Bravo. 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 Millet abuk subuk Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur yüz bin kere tekrarlıyor. Onları da embesiller milyon kere izliyor. Ondan sonra bizim videoya gelince de ne içtin abi? Ne içiyorsun abi? Sarhoş musun abi? Dua dini şeyler paylaşıyoruz. Dinle dalga mı geçtin diyorlar. Kedi kuş videolarımda harika örnekler anlatıyorum gerçekten. Diyorlar prim mi yapıyor? Hayır. Senin dediğinden değil. Senin dediğin hiçbir şeyi yapmıyorum. Ama sen beni kışkırtıyorsun. Bu dünyada karşılaşmasak bile öbür dünyada karşılaşacağız. O senin iki yakanı da bir tutacağım, bırakmayacağım. Anladın mı? Bize haksız yere laf eden kediler öbür dünyada istedikleri kadar namaz kılsın, istiğfar etsin. Biz hakkımız olanı helal etmiyoruz kediler. Anladın mı? Ki onlar kendi paralarını harcayıp da mı benim videomu izleyip de benim videomu eleştiriyorlar? Bana maaş mı veriyorlar kedileri besle diye? He? Onun fantezilerine eyvallah. Millete e- eğlence olduk. Ama her şeyde bir hayır var demek ki. Daha da izlesinler, daha da kışkırsınlar bakalım. Hadi bakalım ne olacak. Hadi kışkırtın bakalım, kışkırtın. Ha. Adliye, asliye mahkeme cezasındaki o mahalledeki düşmanlardan olmayın da yeter. Onlardansa zaten hem bu dünyada hem öbür dünyada hesaplaşacağız. Ama öbür türlü ise konuş bakalım konuşabildiğin kadar. Bravo.